Canım, bugün beni gerçekten çok korkuttun. Sana ne oldu böyle? Neyse ki orada Arvi ile karşılaştım. Şeker de ben haber verir vermez geldi. Ama canım, beni gerçekten çok korkuttun.
Affet beni teyze. Seni üzmeyi hiç istemezdim.
Hayır canım, önemli değil. Ben sadece önüne bakmanı, geçmişi geride bırakmanı istiyorum. Arvi de sana aynı şeyi söyledi. Hayat devam ediyor dedi. Bugün kaybettiğine yarın kavuşursun. Hayat böyle canım. Göreceksin. Hak ettiğin sevgiyi mutlaka bulacaksın.
Arvi'yi iyi tanıyor gibisin.
Aslında onu değil, karısı Ritika'yı tanıyorum. Şekar'ın çok yakın arkadaşıdır. Onun sayesinde Arvi ile bir bağımız oldu. Ama hakkında bildiğim tek şey Ritika'nın babasının ölümünden sonra Arvi'nin ona ev aldığı. Anladığım kadarıyla o Arvi'nin de sevdiği biriydi. Onun için çok değerli biri olmalı. Ama görüyorsun, o geleceğe bakmaya devam etti. Ritika ile yakınlaştı. Sonra da evlendiler işte. Şimdi de bir çocukları olacak. O yüzden sana beklemeni söylerken ne dediğini biliyordu. Sonunda onun Ritika'yı bulmuş olması da bu bekleyişin sonucuydu. Arvi çok iyi bir çocuk. Ritika da öyle. İkisi birbirlerini çok seviyor. Bence son derece iyi bir çift oldular onlar.
Hayır. Bekle, otur sen. İyi geceler.
Arvi, teşekkür ederim. Bugün gerçekten çok iyi vakit geçirdim. Her şey çok güzeldi.
Bunu duyduğuma sevindim. Şimdi uyu artık, yorgunsun.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kim olduğunu bilmiyorum. Niçin acı çektiğini de. Belki biri onu incitmiştir. Bu yüzden hapisten çıkmasına rağmen hala üzgün. Keşke ona yardım edebilsem. Onu görüp biraz konuşabilsem.
Arvi ona çok iyi bakıyor. Herkesin gözünde o gerçekten ideal bir eş. Karısına bir kraliçe muamelesi yapıyor. Onu seviyor, saygı duyuyor. Biliyor musun? Bazen Şeker için üzülmeden edemiyorum. <laughs> Hayatı ne zaman ciddiye alacak hiç bilmiyorum. Ne zaman o aptal kızlardan uzak duracağını, gerçek aşkı bulup uslanacağını. Neredeyse her hafta hayatına yeni bir kız sokuyor. Ama ne var ki hiçbirine o gözle bakmıyor. Oysa sevgi hayatın olmazsa olmazıdır. İnsanı olgunlaştırır, iyiliği öğretir. Ama benim oğlum ne zaman birini sevecek, ben görecek miyim hiç bilmiyorum.
Sevgi böyle bir şey teyze. Habersiz gelir. Bazen o sevgi her zaman gözlerinin önündedir. Ama sen farkında değilsindir.
Ishaani'yi kurtarmayı başaramadım. Onu ipten alamadım. Ama belki o kıza yardım edebilirim. Ona yaşam arzusu verebilirsem, bunu hissettirebilirsem, o zaman Ishaani için de bir şey yapmış olurum.
Neyin var Ishaani? Neyse söyle bana. Ne düşünüyorsun sen?
Hiç teyze. Ama bir ricam var. Lütfen bana Ishaani deme artık. Bundan sonra o ismi duymak istemiyorum. Yeni bir kimliğim olsun istiyorum.
Neden canım? Buraya kadar sana hiç sormadım ama eski kimliğini niçin kullanmak istemiyorsun?
Sadece şunu bil teyze. O ismin ardında büyük bir acı var. Bu yeni kimlik o acıyı unutturacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.